Kolay gelsin.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Yemek yedin mi, yemedin de lütfen.
Ya buraya gelirken aç olmaya çalışıyorum ama bugün tokum.
Tamam.
Ama o güzel yemeklerin yerine bir kahveni içerim.
Mantar sotelemeyi unutmayın lütfen.
Tamam efendim.
Hadi gel. Geç otur. Ben de seni arayacaktım.
Ha.
2 gündür konuşamadık. Aklım sende kaldı.
Dün abim geldi biliyor musun?
Nihayet. Çok sevindim.
Bir de bana sor. Ah, Sibel abla aslında ben seninle bir şey konuşacaktım. Ya abimin yokluğunda benimle ilgilendiğin için çok teşekkür ederim. Ama bunu sadece onun arkadaşın olduğu için yapmadığını biliyorum. Sen ona aşıksın.
Ececiğim, nereden çıkarıyorsun?
Yanlış anlama lütfen, kınamıyorum. Aksine bu çok güzel bir şey. Abimin senin gibi birisinin sevgisine ihtiyacı var. Bence siz çok iyi bir ikili olacaksınız.
Çok teşekkür ederim, çok naziksin. Ama ben Fırat'ın böyle düşündüğünü zannetmiyorum.
Abim zor biridir, kabul. Yani böyle çok sert görünür. Ama o iyiliğe ve dürüstlüğe çok önem verir. Yokluğunda benimle ilgilenmiş olmam bile sana daha fazla değer vermesi için bir nedendir.
Ben Fırat'ın mutlu olmasını çok isterim. Ve elimden ne gelirse yapmaya hazırım.
Ben de sizin için elimden ne gelirse yapmaya hazırım. Söz.
Ben bakarım.
Abim geldi.
Hoş geldiniz Fırat Bey.
Hoş bulduk Hatice.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk tatlım. Ispanaklı börek.
Ece Hanım yaptı. Ben hiç elimi sürmedim vallahi.
Anneminkinin yerini tutmaz ama idare edeceksin artık.
Olsun. Eline sağlık.
Otursana. Ben yaparım Hatice abla, sağ ol.
Afiyet olsun.
Bugün Sibel ablanın yanına uğradım. Geldiğinden haberi yokmuş. Niye aramadın?
Niye gittin durup dururken Sibel'e?
Senin yokluğunda benimle çok ilgilendi sağ olsun. Bir gün bile yalnız bırakmadı. Yani öz ablam olsa bu kadar ilgilenirdi.
İyi artık gerek kalmadı. Bundan sonra ben ilgilenirim.
Kızdın mı?
İyi de siz arkadaş değil misiniz ama? Hem sana çok değer verdiği her halinden belli. Çok da iyilik yaptı bana sağ olsun. Annem iyilik yapan elin değerini bilmek gerekir derdi. Abi biliyorum bana düşmez ama siz Sibel ablayla evlenseniz annem çok sevinirdi.
Yeter. Affedersin. Annemiz yaşasaydı her şey başka olurdu. Ama artık yok. Ve ben asla evlenmeyeceğim. Hadi yemeğini ye.